Söyle. Söyle. Tutsam elinden, ardına bakmadan. Benimle gelir misin? Ne olmuşsa olmuş, kime ne? Ne olacaksa olacak, göreceğiz. Varsa ortada. Yoksa benimle sabredecek misin? Hı? Neşeyi, keyfi yan yana tadarak acıyı beraber bal eyleyecek misin? Ol yanımda, ol hele. Gör ben nelere göğüs gererim. Kimlere kafa tutarım gör. Ölüm kalır geriye korktuğum sadece. Ne varsa dünyada girmesin aramıza. İzin vermem. Bileyim sadece var mısın? Kalan ömrün her anını ziyan etmeden sonuna kadar yaşamaya var mısın? Ne olur söyle. Neyzence şiirler. Eyvallah. Neyzen Muharrem.